Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde mix komutundan bahsetmek istiyorum. Mix parametresi iki tane kaplamayı karıştırıp bir sonuç elde etmemizi sağlıyor. Bu diğer blendlerden farklı olarak blendlerde biliyorsunuz birden fazla kaplamayı karıştırıyorduk ama mix'te iki tane kaplamayı karıştırıp yüzde belirleyebiliyoruz. Hemen new deyip bir tane yeni kaplama oluşturuyorum. Diffuse kısmından buraya geliyorum. Buradan mix'i seçiyorum. Mix parametresi görüyorsunuz. Burada Source A ve Source B var. Yani birinci kaplama ve ikinci kaplama. İsterseniz renk de seçebilirsiniz. Ben kaplama üzerinden göstereceğim. Texture kısmı, dağılımın yapılacağı kısmı tekstüre atayarak belirleyebiliyorsunuz. Yani diyelim ki burada A'ya bir tane kaplama koydum. B'ye bir tane kaplama yerleştirdim. Koyduğum kaplamaların siyah beyaz oranında dağılımını tekstüre belirleyebilirim. İlk önce şu ilk ikisini yapalım. Texture A için Triplanar'a gidiyorum. Nesnem oval olacak. Bir küre üzerine atmak istiyorum. Texture Keys kısmından bitmap kısmına tıklayarak buradan bir tane farklı bir kaplama seçelim. Masa üstünden kaplamalara gidiyorum. Evet, şu kaplamayla şu kaplamayla bekleyelim. Scale kısmını yine 0.05 yapıp biraz büyütelim. Bekliyorum. B kısmına da farklı bir kaplama atalım. Pardon. Yine Triplanar'ı seçmeyi unutmayın. Çünkü eğer nesneniz ovalse mutlaka Triplanar'a gitmeniz gerekiyor. Yoksa nesne, yani obje tam oturmaz. Alt beton, bakalım ne var. Evet, şu olabilir. Concrete 21. Bakalım nasıl görünüyor. Evet. Veya farklı koyu bir ton yapalım ki birbirlerinden bağımsız oldukları anlaşılsın. Evet, aslında tamamen zıt bir şey kullanacağım. Yani şu çim kaplamasını kullanayım. Belki beton üzerinde olmaz ama ben buradaki dağılımı göstermek için çok farklı bir kaplama çeşidi kullanacağım. 0.05 diyorum. Back diyorum. Gördüğünüz gibi beton üzerindeki o çim kaplamanın silüeti bunun üzerinde gözüktü. Buradaki mix amount değeri bu karışımın yüzdesi %50 diyorum mesela. Buradaki değeri de artırarak Enter butonuna bastım. %50 oranında bunu değiştir. Sıfırda çünkü ilk değerimiz 10 diyorum. Yani aşağı indikçe source A'nın etkisi azalıyor. 50'nin yukarısına çıktıkça source B'nin etkisi artıyor. Şu şekilde yapalım.
Gördüğünüz gibi biraz daha çim değeri arttı. Render'da daha iyi göreceğiz. %50 oranında bunlar karışsın. Bir de şöyle bir olay var. Şu mix yazan yerde, karışım yazan yerinde texture var, görüyorsunuz. Texture bu karışımın nasıl olacağını belirliyor. Yani ben buraya yine triplanar üzerinden bitmap kısmından buraya kaplama atarsam eğer, yani şöyle bir maske, siyah beyaz maskesi atarsam, işte beyazın olduğu yerlere gösterip siyahın olduğu yerlere göstermeyecek bu olayı. Aç diyorum. Olayım bu. Back 0.05 diyorum. Yine back dedim. Şimdi evet, görüyorsunuz. Siyah beyaz oranına göre beyazın olduğu yerlerde beton kaplamasını, siyahın olduğu yerlerde çim kaplamasını gösterdi bu şekilde. Yani maskeleme yapmış oldum bir nevi. Şimdi back diyorum. Burada kaplamam gözüktü, görüyorsunuz. Hemen draw kısmından Shapes, Place Shapes'tan spiral alalım bir tane. Sahneye yerleştiriyorum. Bunun üzerine bırakalım bunu. İşte triplanar kullanmam amacı buydu. Onu önceki derslerde göstermiştim. Şunu üzerine bırakıyorum. Şurada Edit'ten de scale'ini biraz bunu büyütelim. Model Info'dan santimetre yapıyorum bunu. Şunu 205 yapalım. Enter. Ayarlarımdan, ayar kısmından interaktif olabilir. Aslında interaktif deneyelim. Daha iyi görürüz render'ı. Render output'tan bunu 1280'e 720 yaptım. Render butonuna bastım. Gördüğünüz gibi beton kaplamasıyla çim kaplamasının karışımını burada görmüş olduk. Hemen ayarları değiştirelim. İnteraktif hazır ayar hazır açıkken %10 diyorum. Şuradaki değer biraz değişmiş oldu. Burada use curve var. Curve aslında bir oranlama yapacak olursak arttan eksiye doğru giden bir eğimde üst ve alt noktadaki dağılımı belirliyor. Bunu seçip buradaki değerlerle oynadığımızda görüyorsunuz artık şuradaki değeri biraz daha düşüreyim. Çok ince hassas bir olay var burada. Görüyorsunuz şuradaki dağılım, çıkış dağılımı, softluk giderek farklılaşıyor. Görüyor musunuz? Yani şuradaki soft iyice keskinleşiyor. Yani artırma ve azalma sonucunda.
Aslında önemli bir konu. İyice silüet gitti, görüyorsunuz. Tabii 1.8 olarak deneyelim. İyice geldi. Yani nokta nokta değerler daha iyi duracaktır. 1.1 diyelim. Bu şekilde. Alttaki değer de şuradaki dağılmayı belirliyordu. Yani birden keskin olmasından ziyade hafif soft olarak dağılması daha güzel bir sonuç verdi burada. Kaplamalar biraz büyük gözüküyor. Belki şuradaki kaplamadan dolayı şunu bir 100 yapalım. Şunları 0.01 diyeceğim. Daha da büyümüş oldu. 0.08, 0.5 diyorum. Evet, küçülmüş. Evet, yine en ideali 0.05. Burada Triplanar kısmında yine bir karışım söz konusu. Burada random texture offset var. Karışımı random, yani rastgele yapıyor. Ve döndürmeyi de rastgele yapıyor. Bunu işaretlerseniz hem karışım hem döndürmeyi rastgele yapabilirsiniz. Bu şekilde biraz daha önem verilmiş kaplamanın karışımına. Evet, mix parametresi bu şekilde. Özellikle mix benim en çok kullandığım parametrelerden bir tanesi. İki tane kaplamayı, özellikle yakın tonlara ait kaplamayı birbirine karıştırırsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Ben burada iki tane kaplama, zıt kaplamayı kullandım. Farklılığı görmeniz açısından güzel bir parametre. Bu özellikle şu kısımda anlattığım bazı önemli parametreler vardı. Onları kendiniz kendi çalışmalarınızda kullanırsanız güzel sonuçlar elde edersiniz. Çünkü burada hepsini kullanmıyoruz. Sadece bizim işimize yarayan kısımları kullandık. Birkaç kullanacağımız kısımlar daha var. Ondan sonra bu bölüm vektörel parametre kısmı bitecek. Diğer derslerimizde görüşmek üzere.